Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün gerçekten çok mutlu, çok huzurlu ve çok güzel bir gün. Çünkü neden arkadaşlar? Kitabım nihayet çıktı arkadaşlar. Elime de ulaştı. Umarım en kısa zamanda, zaten şu anda profilimdeki linkten, yani Instagram profilimdeki linkten zaten ulaşabiliyorsunuz. Stoklarda mevcut. Benim elime de örnek olarak kitaplarımı gönderdi Üçgen Akademi. Kendilerine de buradan teşekkür ediyorum. Teşekkür etmem gereken Yeni Nesil Matematikçisi Sedat Hoca, Sercan Dinçer ve Cem Özkurt hocalarım. Onlara ayrı parantez açarak Üçgen Akademi çalışanlarından herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok emek verdik arkadaşlar. Gece gündüz birbirimizi uyutmadık, o derece söyleyelim ve mükemmel bir çalışma hazırladık. Bu çalışmada şimdi sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu kitap size yönelik olduğu kadar öğretmenlerimize de yönelik arkadaşlar. Gerçekten aranıp da bulunamayan kitap. Ben B K M'leri bugün tek tek gezdim. B K M kitapta da koyulacak ayrıca arkadaşlar bu kitabımız. Tek tek gezdim. Gerçekten bu formatta hazırlanmış bir kitabımız yok. O zaman kitabımızı tanımaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar kitabımız M E B demeden Kazanım Kazanım Yeni Nesil Keşfi. Gerçekten bu kapağı hazırlamak bile gerçekten arkadaşlar çok zamanımızı aldı. Burada arkadaşlar benim adım yazıyor. Burada da boş levhadan dinle. Ne demek boş levhadan dinle? Buradaki boş levhadan birebir ders tadında aslında sadece bana ait bir durum değil. Nedir arkadaşlar? Bu durum burada anlatan kişi sizin öğretmeniniz de olabilir, özel ders hocanız da olabilir, bir büyüğünüz olabilir, veliniz olabilir. Herkes bu boş levha aslında sadece burada bir nedir arkadaşlar? Kompleks bir isim. Herkesi kaplayabilen, kapsayabilen bir şey arkadaşlar. Kitabımız kondisyon üçgeninden çıktı. İçinde gerçekten tek tek konularımızın, tek tek kazanımlarımızın çözümleri ve soruları mevcut. Bu arkadaşlar neymiş? Tabii ki birinci kitap. Ne demek oluyor? Bunun ikinci dönemi için ayrıca bir kitabım daha çıkacak. Arkadaşlar sayfayı açar açmaz önünüze işte şöyle bir sayfa gelecek. Bu sayfanın burada kitabı tanı diyor. Burayı tıkladığınızda arkadaşlar yine beni bu kanalıma aynı şekilde video için yönlendirme yapacak ve kitabın içeriğini size anlatan bir durumla karşılaşacağız. Ben bu videoyu neden çektim? Madem burada tanıtıyor. Ben bu kitabı almadan da şu anda bu şekilde tanıyın diye bunu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer ikinci, üçüncü sayfaya geldiğimizde tabii orada İstiklal Marşımız, Atatürk ve e, içindekiler kısmını atladıktan sonra böyle bir karşımıza çıkan bir sayfa var. Burada konunun ne olduğunu anlatıyor. Burada da arkadaşlar bakın çoğu kitapta bu bulunmaz. Gerçekten bu kitabın farklarından bir tanesi konu anlatımı var arkadaşlar. Çarpanlar katların konu anlatımı işte bu sayfada. Açıp buradan konu anlatımını bile dinleyebilirsin. Yani kitapta yok yok. Ve artık soru sayfasına geldiğinizde arkadaşlar karşınıza böyle çok güzel bir sayfa çıkacak sizin karşınıza. Bakın çarpanlar katlar burada ne yazıyor arkadaşlar? M sekiz bir bir bir. Yani arkadaşlar sizin ilk kazanımınız.
Burada da ne demek istiyoruz? Yani bütün kazanımların tek tek sorularını size sorduk. Şimdi bu kısımda arkadaşlar benden dinle kısmı var. Bu kısımda da senin soruların kısmı var. Şimdi benden dinle dediğim olay bu, ben ben olmuyorum. Size söylediğim gibi öğretmeniniz de olabilir, veliniz olabilir, özel ders hocanız olabilir, bir büyüğünüz de olabilir. Burada benden dinle kısmında arkadaşlar bu kitabın ayrı bir özelliği de Z kitap uygulaması da var. Yani akıllı tahtada yansıtılıp da anlatılabilecek formatta bir kitap. Buradaki basit kazanım soruları arkadaşlar. Önce konuyu kavramanızla alakalı. Buradaki sorunun benzerini de sizin çözmenizi isteyeceğim. Bu soruyu çözdükten sonra bunun kare kodu burada arkadaşlar. Şu sayfanın şuradaki soruların, yani benden dinle kısımlarının, aynı şekilde burada da arkadaşlar benden dinle kısımlarının burada neyleri mevcut? Çözümleri mevcut. Çözümlerini dinledin. Bu sorunun çöz-, bu soruyu çözdün. Çözümünü dinledin. Anladın. Hemen kendi soruna geçiyorsun. Çözdüm, çözebiliyor muyum? Çözemiyorum. Çözüyorsan sıkıntı yok. Çözemedim. Bunun da konu e, anlatımı mevcut arkadaşlar. Bunun da videosu mevcut. O da burada işte bu kare kodla okuttuğunuzda da buradaki senin soruları kısmının neyini bulacaksınız? Video çözümlerini bulacaksınız. Arkadaşlar burada kırmızı ile belirtilen, bakın buradaki kare kodun kenarları bile kırmızı. Bakın bu kadar ince çalışma yaptık. Bakın benden dinleler kırmızı ya, buradaki kare kodların da arkadaşlar neyi var? Kırmızılıkları var. Bu benden dinle demek, mavilikler senin soruların. Yani bu kitabı aldığında kırmızı olan her şeyi benden dinle, mavi olan her şey senin sorun tarzında. Tabii konunun kazanımı ile ilgili soruları sorduk mu? Sorduk, bitti. Arkadaşlar bakın şurayı görüyor musunuz? Çok soft bir şekilde iki tane ne arkadaşlar bu? Soru var burada. Ama yeni nesile yakın bir soru. Yani yeni nesil sizi zorlamayacak. Gerçekten size flu bir şekilde şurada dinledikleriniz, anladıklarınız, çözdüklerinizle alakalı çok küçük bir ne? Yeni nesil soru. Bu arkadaşlar soft bir geçiş olduğunu gösteriyor burada. Bu kazanımı bitirdim. Sonra bakın arkadaşlar çarpanlar katların ikinci kazanımına geçiyorsun. Aynı mantaliteyle bu işlemleri de yapıyorsun. Yine iki tane bu kazanımla ilgili soft bir geçiş sizi bekliyor. Aynı şekilde bütün konular arkadaşlar bu şekilde ilerleyerek yapıyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Peki kazanım kısmını bitirdikten sonra karşınıza ne çıkacak? Tabii ki yeni nesil plus kısmı arkadaşlar. Peki ben burada ne anlatıyorum arkadaşlar? Burada da o soft şekilde geçtiğimiz yeni nesil vardı ya tüm kazanımları ardından. Burada o soft geçişten biraz daha arkadaşlar sizleri artık yeni nesili iyice ısındıracak tarzda sorular mevcut olacak. Peki bu kısımda mantalitemiz ne? Yine arkadaşlar kazanım kazanım yeni nesil sorular soruyoruz. Yine benden dinle ve senin soru kısımlarıyla arkadaşlar bu soruları her birinden dörder tane, biri benim biri senin olmak şartıyla, ki bu benden dediğimiz kısım öğretmen ve özel ders öğretmeni ya da bir veli ya da bir büyüğünüz olabilir. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Çünkü benden dinle dediğim zaman sadece sanki benden dinle algılanıyor. Bu algıyı yıkmak zorundayız.
Burada soft bir şekilde yine yeni nesil sizin karşınıza her soru bankasında, her yerde örnek sorularda yayınlanacaklarda bile bakın iddia ediyoruz çıkabilecek tarzda sorular mevcut arkadaşlar. Bu şekilde tüm konuların, tüm kazanımlarının da yeni nesili aynı kitapta mevcut. Burada da kare kodunu okutarak aynı şekilde benden dinle ve senin soruların ayrı ayrı kare kodu olacak şekilde bunları arkadaşlar ne yapabileceksiniz? Dinleyebileceksiniz. Kitabı bitirdiğinizde de karşınıza cevap anahtarımız mevcut. Burada bu cevap anahtarı kazanımların cevap anahtarı, bir arka sayfasında da yeni nesil plus kısmının soru cevapları, cevap anahtarı mevcut. Arkadaşlar bu kitabı bitirdiniz. Bu kitabı yaptınız. Bu kitap sizi soft bir şekilde yeni nesile geçiştirdi. Kademe atlattırdı. Yani kazanımdan yeni nesile geçtiniz. Artık mantaliteyi anladınız. Her şeyi yaptınız. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın burada Sedat hocamın çıkardığı matematik bazında konuşuyorum. Soru bankası var. Bu soru bankaları da Türkçe, matematik ve fen bilimleri olarak bir üst kademe arkadaşlar. Yani nedir bu? Bir tık üstü. Artık zor sorular, zor yeni nesil sorular, farklı bakış açılarıyla ilgili sorular sizi bekliyor olacak. Mutlaka o kitabı da almanızı öneriyorum. Arkadaşlar gerçekten pişman olmayacağınız bir kitap. Öğretmenlerimiz için ayrıca söylüyorum. Velilerimiz için ayrıca söylüyorum. Hocam biz bunu nereden temin edebiliriz diyorsanız yorumlara arkadaşlar linkleri koyacağım. E, dijital kitap linkini de koyacağım. Oradan da arkadaşlar bunu ne yapabilirsiniz? E, çok rahat bir şekilde inceleyebilirsiniz. Tüm bu sayfaları dijitalde inceleyebilirsiniz. Ama şu kitabı bir elinize almanızı öneriyorum. Gerçekten şu kabartmaları hissettiğiniz zaman arkadaşlar bu kitabın ikincisi için bana baskı yapacağınızdan eminim. Soruların kalitesi, anlaşılırlığı, özgünlüğü, o yeni nesile geçişteki hafiflik. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu kitaba oturdunuz, başladınız. Kitap bittiğinde ben yeni nesil çözebiliyorum hocam diyeceksiniz. O yüzden korkmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Siz yeni nesilden değil, yeni nesil sizden korksun. L G S iki bin yirmi dört sizin yılınız olacak arkadaşlar. Bu kitaplar sizi gerçekten bir üst seviyeye, hatta daha üst seviyeye taşıyacak. Bunları adım adım ilerlediğinizde belki öğretmeniniz size aldırabilir okulda, akıllı tahta uygulamalarını çözebilirsiniz. Gerçekten o kurumsal denemelerde de, o rekabet içinde de ne kadar yükseldiğinizi çok rahat bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Benim samimiyetim ve güvenim her zaman sizler tarafından boşa çıkarılmadı arkadaşlar. Benim de hiçbir zaman burada sizin kandırma ya da herhangi bir şey yapma gibi bir olayım olmadı. Neyse saf temiz bir şekilde yaptık, gösterdik, uyguladık ve bu kitaba gerçekten artık emeğimizi verdik ve sizden de ricamız bu kitabı her yerde artık gösterin, söyleyin. Gerçekten M E B demeden çıktı ve ortalığı kasıp kavuracak diyoruz arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Umarım desteklerinizi benden esirgemezsiniz. Mutlaka yorum yapın. Bana soru sorun. Her türlü soruya cevap vereceğim diyorum. Hadi eyvallah.